Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Günaydınlar diyelim. <clears throat> Saatlerimiz 12.30 gerçi. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi BIST endeksi %1.62 artıda 8855 seviyesinde. Güzel mi? Güzel. Güne güzel, güzel bir başlangıç oldu. Ama tabii ki de daha önceki kaybettiklerimizin yerini yerine getirmiyor. Hala düşükte. Hala aldığımız fiyatların altında hisseler. Bakmayın Türk Hava Yolları, BİM vesaire artı 3'lerde olsa da yaklaşık bir haftaki verilere baktığımızda daha da gerideler, düşükteler. Halka arz hisselerine bakacağız. Onun dışında para girişlerine çıkışlarına bakacağız. BIST endeksinde kimler alıyor, kimler satıyor onları inceleyeceğiz. Hep beraber şimdi bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle 1000'den başlayalım. 1000 BN 1000 1000 şu anda 93.20 seviyesinde. Bugün en fazla 94.60'ı görmüş. Derinlikte 10 kademede alıcılı 12.000, satıcı 15.000 lot var. Satış ağırlıklı gözüküyor. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün alan tarafta İş Yatırım Vakıf var. Satan taraf Info, QNB Invest diye devam ediyor. Diğer halka arzlara bakalım. En son 1000 halka arz olmuştu. Daha sonrasında da bir öncesinde Durukan şekerleme. Durukan'a bakalım. Durukan'da 11.95 fiyatında %1.27 artıda şu an için. Derinliğe baktığımızda 10 kademede 121 bin alıcılı, 146 bin satıcılı lotta. Satış ağırlıklı olarak gözüküyor. Aracı kurumda ise Ziraat, Yapı Kredi, Oyak alan tarafta. Bankof, İş Yatırım, Tacirler'de satan tarafta. Son halka arzları kısa olarak özet geçeyim. Sonra BIST endeksindeki para girişlerine ve çıkışlarına bakalım. Durukan şekerleme bu arada halka arz fiyatı 17 liraydı. 11.96'da arkadaşlar. %30 halka arz sonrası getirisi eksi %30 diyebiliriz. Cem Zeytin bir önceki halka arzımız. Cem Zeytin'de şu anda 10.03. O da 15 lira 30 kuruştan halka arz olmuştu. %34 eksi de halka arz olduğundan itibaren. Derinlikte 460 bin alıcılı, 252 bin de satıcılı. Alış ağırlıklı gözüküyor. Aracı kurumda ise Ziraat İş Yatırım var alan tarafta. Vakıf Midas'ta satan tarafta gözüküyor Cem Zeytin'de. Bir önceki halka arzımız Özata Denizcilik. Özata Denizcilik'te de halka arz fiyatını hatırlayalım. 105 TL idi arkadaşlar. Şu anda 71.70 fiyatında. %32 zarar söz konusu, eksi. Derinliğine geldiğimizde 10 kademede 10.000 alıcılı, 8.000 satıcılı, alış ağırlıklı olarak gözüküyor. Aracı kurumda ise Garanti, Gedik, Halk alan tarafta, Vakıf Midas'ta satan tarafta.
AHES gayrimenkul vardı. AHES'te de halka arz fiyatı 25.20 idi arkadaşlar. Hissenin fiyatı 18.76. Bunda da %25'lik bir eksi yazmış. 43.000 alıcılı, 19.000 satıcılı. Yani alış ağırlıklı olarak gözüküyor. Info, Tribe Gedik alan tarafta, Halk Oyak Ziraat'ta satan tarafta. Gündoğdu Gıda var. Gündoğdu Gıda'da da 45.04 fiyatında. O da arkadaşlar halka arz fiyatı 35 liraydı hissenin. Onda %30'a yakın bir kar söz konusu halka arz olduğundan itibaren. Bugünkü derinlikte de 11.000 alıcılı, 3.000'de satıcılı, alış ağırlıklı olarak gözüküyor. Aracı kurumda ise Yapı Kredi Garanti var alan taraf. Vakıf Oyak İş Yatırım'da satan tarafta var. Kıraç'a bakalım. Kıraç Galvaniz'de de 22.76 fiyatında, onun da halka arz fiyatı 24 TL. Bunda da %5'lik bir zarar söz konusu. Derinliğinde 10 kademede 61.000 alıcılı, 75.000 satıcılı. Midas A1 alan tarafta, Ziraat Bankof'ta satan tarafta gözüküyor Kıraç'ta. Son olarak Bahadır Kimya'ya bakayım. Bahadır Kimya'da da 44.12 fiyatında. Bunun da halka arz fiyatı 51 TL idi. %13 bir eksi yazmış bu da arkadaşlar. Son halka arzlardan maalesef sadece Binbin ve Gündoğdu'da artı var. Diğerlerinde eksi. Derinliğine gelecek olursak 10.000 lot alıcılı, 8.000 de satıcılı. Aracı kurumda ise Oyak İş Yatırım, Yapı Kredi var. Alan taraf Bankof Deniz Vakıf'ta satan tarafta olarak gözüküyor. Peki para giriş ve çıkışlarına bakalım. Arkadaşlar bugün içerisinde Türk Hava Yolları, Gübre, Retalp, Select bunlar para girişi olan hisseler. En yukarıda Türk Hava Yolları var. Sonra Gübre geliyor. Para çıkışı olan hisselerde ise İş CTR, Turkcell, Akbank, TAV Hava Yolları Havalimanı, Aselsan, Halkbank, Patek diye devam ediyor. Bunlar da para çıkışı olan hisseler. Hisse işlem hacimlerinde yani kimler alıyor, kimler satıyor. Alan tarafta Ziraat var arkadaşlar. Alıcı tarafta Ziraat. Info, Tacirler, YFAS diye devam ediyor. Satan taraf ise bugün arkadaşlar İş Yatırım, Yapı Kredi, Ak, Oyak diye devam ediyor. Ve Bankof'u göremiyoruz çok fazla. Satan tarafta en fazla İş Yatırım, Yapı Kredi var. Evet, BIST endeksi dünkü kapanışı 8714, bugün 8856'da. Maalesef zaten dünkü BIST endeksinin eksi olmasındaki sebepleri de biliyorsunuz. Dün yaşadığımız olaylardan kaynaklı kötü bir kapanış gerçekleştirdi. Bugün ne olacak bilmiyoruz. Yani her gün zaten ne olacağını bilmeden yaşıyoruz hayatta. İnşallah sıkıntısız bir gün geçiririz, günler geçiririz diyelim. Herkese bol kazançlar. Umarım zararda olanlar bir an önce zararlarını çıkartabileceğimiz bir BIST'e doğru devam ederiz. Kârda olanlara da bereket versin. Halka arz henüz daha gelmedi arkadaşlar. Ne zaman gelecek belli değil. Zaten henüz daha şey de olmadı. Yani bir atama vesairede de zaten gerçekleşmediğini biliyoruz. Gene takip ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.